Merhabalar, bu videomuzda listeye eleman ekleme, çıkarma ve silme işlemlerinden bahsedeceğiz. Bunun için ilk önce bir liste oluşturalım ve bu listemiz bizim boş bir liste olsun. İlk önce eleman eklemeye örnek olması için ben buraya birkaç tane eleman ekleyelim. Nasıl yapacağım? Liste diyeceğim. Daha sonra nokta append diyeceğim. Gelip buraya onu ekleyelim. Kopyalayalım. Şöyle birkaç tane eleman ekleyelim. Bu şekilde. Hepsi on olmasın, yirmi olsun, otuz, kırk, elli, bir tane daha elli olsun, bir elli daha olsun, ve yüz olsun. Daha sonra gelip buraya print list diyeceğim. Bakalım doldurabilmiş miyiz? Dedikten sonra bunu bir çalıştıracağım. Görüldüğü üzere listeye eleman ekleme işlemi gayet başarılı. Daha sonra bir diğer eleman ekleme işleminden bahsedeceğiz. Buna da insert diyoruz. Onu da şu şekilde kullanıyoruz. Liste dot insert dedikten sonra hangi indise ne eklemek istiyorum onu yazacağız. Eksi bir yani sonuncu indisine ben ne ekleyeyim? Hmm, doksan ekleyeyim. Daha sonra listemizi bir yazdıralım. Şunu kopyalayacağım. Buraya gelip yapıştıralım. Çalıştıralım. Görüldüğü üzere sonuncu indise değil, sondan bir önceki indise ne yaptı? doksanı yerleştirdi. Bu da bu şekilde bir kullanım. Öteleme işlemi yapıyor burada. Bunu da söyleyeyim. Yani sonuncu eleman olan yüzü buraya iteledi. Bu önemli. Yani bir veri kaybı söz konusu değil. Şimdi bir de listeden eleman silme, çıkarma işlemlerine bakalım. Remove ile başlayalım. Bu listeden liste dot remove diyerek hangisini kaldıralım? Mesela ellilerden bir tanesini kaldıralım. Çalıştıralım. Çalıştırmadan önce tabi bir listeyi yazdırmam gerekiyor. Yazdıralım. Görüldüğü üzere ellilerden bir tanesi, burada üç elli var. Burada bir iki tane elli var. Bir tanesi listemizden kaldırıldı. Hı. Ben burada şunun için elliyi kaldırdım. Bakın üç tane elli var. Ben elliyi kaldırmak istedim. Sadece bir tanesi gitti. Yani buradan şunu anlıyoruz. Remove metodu karşılaştığı ilk elliyi eğer değer tekrar ediyorsa ilkini kaldırıyor. Bir de delete komutumuz var. Delete komutu da bir listeyi tamamen silebilir veya e, listeyi listenin belli bir indisini silebilir. Delete diyorum. Daha sonra liste diyorum. İndis silelim. İlk önce x'i birinci indisi bir silelim.
Daha sonra bunu bir çalıştıralım. Liste dedikten sonra gelip buraya çalıştıralım. Gördüğümüz üzere yüzüncü yüz yani sonuncu indisi sildi. Delete liste dersem de bütün listeyi silecek ve bunu yazdırmaya çalışırsam şöyle bir şey yapalım. Bir hata alacağım. Hatayı bir görelim. Görüldüğü üzere liste is not defined. Çünkü listeyi silmiş bulunuyoruz. Bu şekilde bir kullanım yaptığımızda. Bir diğer e, silme işlemimiz ise pop. Bu komutu liste iki farklı biçimde kullanıyor. İlk kullanımda pop metodunu takip eden parametre parantezlerin içi boştur. Bu kullanım listenin son elemanını alıp bir değişkene aktarmayı ve bu elemanı listeden silmeyi sağlar. Yani burada söylemek, söylemek istediğim şey şu. Benim listem hatırlayacağınız üzere buydu. Ben gelip eğer buraya a eşittir liste dot pop dersem, dedikten sonra parantezin içerisini boş bırakırsam ve daha sonra hem listeyi hem de a'yı yazdırırsam, gelin hep beraber çıktısına bakalım. String bir de a diyelim. Çalıştıralım. Görüldüğü üzere silmeden önce buradaki doksanı ne yaptı? Yani son değerimizi ne yaptı? A'ya attı. Daha sonra ise sildi. Yani silmeden önce hafızaya atıp bunu kullanabiliyoruz. Benzer şekilde bir listenin belirli bir indisindeki eleman da çıkarıp alınabiliyor pop metodu yardımıyla. Yani parantez içerisinde herhangi bir şey yoksa son elemanla ilgili işlem yapılıyor. Parantez içerisinde herhangi bir e, sayı varsa o indisle ilgili işlem yapılıyor. Gelip buraya mesela beş dersem beşinci indisimle ilgili işlem yapmış olacağım. Görüldüğü üzere elli. elliyi aldı. Daha sonra buradan artık bir tane elli kaldı. Bu da bu şekildeydi. Genel olarak kullanımları bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.